Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav. Bugün efsane isimlerin tarihe geçen gollerini birebir deneyerek gerçekten zor ve tarihe geçmeyi hak eden goller mi yoksa babaannelerimizin evde denese bile yapabileceği goller mi, bunu göreceğiz. Bir daha, bir daha, çok sinirlendim. <laughs> Nefesim kesildi lan. Boğazı geçiyor mu? Geçiyor.
Sabahın beş.
Yanımızda ekibimiz var. Gelin buraya.
Cristiano gel.
Halı sahada çok mutlu oluyorum küçüklüğümden beri de. Ve şu formaları giyme şansını yakaladığım için de mutluyum. Bir gün halı sahaya gidip giyeceğim demiştim ama hatırlıyor musun?
Hayır.
Ekibimizle beraber burada efsane isimlerin tarihi gollerini birebir canlandıracağız. Ve atabilecek miyiz onu göreceğiz. Muhakkak hepiniz demişsinizdir futbol izlerken. Lan bu golde ne var, bunu ben de atarım. Ferit dayım da atar demişsinizdir. Bakalım futbolculuk, topçuluk, topçuluk top satıyorlar değil mi? Bu arada onu söylemeyi unuttum. Caner geçen günlerde aldığım bir bilgi, çok utandım. sekiz Ocak'tı değil mi? otuz bir yaşına giriyor. <laughs> Diyenleriniz olabilir abi, o adamın önünde Neymar var, Dikap, Dima, <laughs> Di Maria var, Cavani var. Senin önünde kim var? Maltepe'li Messi'nin oğlu. İstemez misin? Messi şu an dese ki Caner evladım.
Olmaz.
Ronaldo istese?
Oho.
Gider gider. Kalede Hamza olacak. Umutcan eski lisanslı futbolcuymuş zaten. Nerede oynamıştı?
Ümraniye Spor.
Niye atıldı? Yırtayım mı lan tişörtü? Ozan söyle bir Ümraniye Spor marşı da kendimize gelelim.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki ben onu.
Bilmiyorum.
Caner'in de bir futbol geçmişi varmış. Kaç maç atılmıştı bir golde? Anlatıyor ama inanmadım.
Pelikanlarla maç yapıyoruz.
Pelikanlar kim oğlum? Pelikan yetmiş sıfır biten bir maç olsaydı inan duyardık ya.
yetmiş sıfır bitti.
Bırak sporda oynamış işte abi.
Yok.
Küçük sporda oynadım da birilerinin
Tamam. Çok uzatmadan başlayalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoyu beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike'ı çakın. Affınız olmasın. Yorumlarda da bir küfür patlatın, kendime geleyim. Bir daha çekmeyeyim hani beğenmezsin. Atmosfer kestim mi? Erkan o gelecek mi?
Birazdan geliyorlar.
Kim onlar?
Ailem de.
Şimdi ilk golümüz kim? Bu sene kaç oğlum, adamın suratı belli değil. Havadan geldi top, Van Persie. Kanka ben koyacağım video. Şey oldu ya. Premier çıktı, Kemtasya vardı.
Biliyorum yavrum.
Havadan geldi. Van Persie vurdu, gol. Bak buna ben derdim. Efsane gol demişlerdi YouTube'da. Ben derdim ne var ki havadan gelmiş vurmuş, zaten yakın mesafe. Deneyeceğim. Yanında iki adam daha koşuyor. Ortayı açabilecek adam yok ki ama biz.
otuz bir yaşı.
Kanka şey, halı saha sahibi boşaltın diyor.
kime boşaltıldı?
Kaleci. Free gol yemiyorsun cidden, maçtaki kalecisi.
Tamam.
Ben Van Persie.
Nasılsınız Van Persie Bey?
İyidir gol. Futbol fair play'dir dostlar. Şaka yaptım.
Futbol holiganlıkla futbol adam
O zaman krampon dansı. Umut güzel bir orta bekliyorum. Ayağımın bağcık kısmına. Koş. Umurum olmaz, penaltı. Anama küfür ettim. Oh! Yapacağıma inanıyorum çünkü oturuyor. Parmağım kırıldı iki tane ama devam edecek. Hadi oğlum güzel bir orta. Van Persie'nin şeyi hali. Persümüş hali hani Van Persümüş. Kim atıyordu Van Persie pası? Kenan Karaman atıyordu ama. Kenan! Was here man? Ananı... Abi kime Kenan desek kötüleş. Hadi Kenan! Ananı... Çok zor abi, nasıl yapmış arkadan gelen topu nasıl önüne çekip vuruyor? Ya ben buradan geliyorum.
Van Persie'den de iyi diyebilir miyim? Daha iyisini yaptım. Hani ben Van Persie değilim.
Ben en iyisinin iyisinin iyisi.
Lisansın var değil mi sen? Gel bir orta atayım sana.
Sağ solu kes.
Evet. Oo, bunu atamaz. Ma Messi. Hangi maç bu? Hangi maçtayız?
Türkiye maçı.
Hollanda olmadı. Bak tam Messi yaptı. Sıradaki hareket Messi'nin. Biri peşlemiş Messi'yi. Kevgir etti. Ne yapıyoruz biliyor musun? Ben koşuyorum. Caner bu tarafımdan geliyor, kayıyor. Sen o taraftan gelip kayıyorsun. Kaleci karşımdan gelip kayıyor. Beni ortada tost yapıyor. Boylarımız yakın olduğu için ben düşünüyorum yapabileceğim.
Ben iki kişiyle oynarım. Mesela çalım yedim hemen aklımı dönüp müdafaa alabilirim böyle.
Müdafaa.
Müdafaa derler ona, müdafaa oyuncusu.
Nefsi müdafaa.
Defans yoktu eskiden, müdafaa oyuncusu derler. Yorum, yorum.
Kanka sen kaç yılı, hangi yıl o ya? Şey zaman akrep kurtarışı.
En kötü.
Sahabe zamanları abi.
İnşallah bir sakatlık olmaz. Niye çığlık atarsın ki topa vur? Messi çok sinirli. Bir. Penaltı ver. Tarih değişiyor bugün. İlk iki çalım iyiydi. İlla vardır aranızda tartışmalarını yapan. Ronaldo büyüktür Messi. Hatta Ronaldo'nun krampon bağcığı büyüktür Messi.
Allah çarpsın ayıp ya. Yaş olarak doğru söylüyorsun. Büyük Ronaldo. Ben Messi'ciyim, kusura bakma.
Ben de Messi'ciyim. Şaka yapıyorum Messi severler. Ezeli rekabet, ebedi dostluk. Messi çok sinirli. Ronaldo ile bir sövüş olmuş. Bir. İki. Bir evi.
Kimse defansa gelmiyor.
Ultra zor mudur bilemem. Sonuçta benim karşımdaki adamlar belli. Çalım manyağı yaptım ama Messi de yapsın bir zahmet çalım manyağı. O da Messi. Benim için Caner neyse Messi için de karşısındaki odur. Bir de onda elli altmış adam koşuyordu. Seyirciler bile girmiş kaymış adama. Bizde kast yok yeterince bu kadar yapabildik.
Sen bunu çekeceğini harbiden düşünüyor musun?
Onu çekeceğime otuz. Kim o? Silüeti belli değil.
Sen yapamazsın.
Üst direğe vurdurmak zorunda değilim. O zevke kalmış, fentaziye kalmış bir şey. Ama Roşata'yla atacağım. Umut gene açıyorsun ortaya, Roşata'ya yatıyorum. Bu basit olacak. Düşünsene.
Yılmaz Güney.
Yatıyorum, kafanın arkasını vuruyorum. Ambulansla kalkamıyorum bir daha, başıma gelip şey söylüyorsun. Meto. İstiyorsan kalede durma. Bir rahatsızlığın var mı? Epilepsi, astım. Çünkü birazdan. Aç aç aç.
Bak kalk oradan.
Orta açmıyor ki, otuz beşlik aç.
Bence biz bunu öyle ayakta yapmayalım. Elle yapalım.
Aa bu arada en efsane gol elle atılmıştı. Maradona, Tanrı'nın eli.
How was it?
Ronaldo. Ha, yaptım.
Şimdi.
Oluyordu bir daha hadi. Yattım mı bu arada yoksa ben mi sadece öyle hissettim? Aa, aa, ambulans!
Ronaldo'ya is lazım.
Bir daha deneyeceğim bunu. Bu çok zevkli ama götü tahrımar ettik.
Abi bir şey oldu.
Ronaldo'ya is
Daha da zorlaştıralım, defans da gelsin.
İzin ver bence bilen birisi yapsın.
Umut röveşatacıyım diyor. Oo. Yaptı bir kere daha Umut. Oo, geçti. Oo. Ben alkışlıyorum Ümraniye Spor yetkilileri. Önünde bir bakın kaybettiğiniz adama.
Türkiye'nin kaybı hocam.
Türkiye'nin komple mi yoksa Doğu Anadolu falan? Sıradakine geçelim, bayağı kırık yani. Ne çekiyorsun, sapık mısın? Aç bakayım ne var. Sıradaki gol çoğu insanın bilmeyeceği ya da unuttuğu bir gol ama benim hep buramda. Selçuk Şahin'in otuz iki metreden golü. Allah'tan bir metre daha geriden vurmamış. Çok gülerdik. Arkada Mor Menekşe çalıyor. O senin Galatasaray'ın olayı var. Şuradan bir koyuyor füzeyi. Selçuk Şahin'in o aralar gözleriyle bayağı alay ediliyordu şerefsizler tarafından. Ama o adam o gözlerle oraya soktuysa başka kime sokma. Hepiniz burada bir kalabalık oluşturuyorsunuz. Önüm bomboş. Zıbanıp atıyor. Selçuk! Girdi! Girdi be! İçeri çeldi. Yani burası da otuz iki metre değildir. Orası daha fazladır. Ona rağmen serseri kurşun gibi gidiyor. <laughs> Serseri kurşun ne? Giderken top yavaşlıyor. Şimdi Caner'in zamanındaki futbolculardan birisi neydi? Berkan mıydı? Berkay mıydı?
Deniz Berkan efsane bir futbolcudur.
Berkay.
Thierry Henry'nin de hatta eskortudur.
Hiçbir şey yok bu arada.
Yapamazsın.
Hiçbir şey yok. Bu adam büyük ihtimal torpilliydi. Ali Koç'un bir tanıdığıydı yani. Tamam kanka yapacağım. Hatta sana atacağım o çalımı. Gel yapış. Video nerelere gidiyor? Yaptım. Çalımı attım.
Golü atamadım.
Olay golü atmak mı? Bu! Dedim ama kolay dedim. Efendim? Oğlum ne oluyor? Abi yapmayın ya. O adam otuz birli. Arkadaşlar ben onların adına özür dilerim. Lütfen abonelikten çıkmayın. Deodorant var mı? Sıkalım bacağı. Kayro optik geldi sahaya. Bırakıyorsun kendini.
Dünyam karardı.
Tut öyle. İlk yardımcılar yorumlara yazsın.
Aa bak lan video dışı.
Bu yapılır.
Çok kötü yere vurdun.
İşte ilk yardım. O çıkmıştı, onu soktum.
Berkan vallahi video dışı. Çocuğum çok acıyor diyorum sana.
Arkadaşlar video dursun.
Nereye vurdun sen?
Ama ben şey kaybı yaptım. Kanka olur ama ya, futboldur. Fair play. Bu bacağı da vurursak o acıyı unutur. Kanka ayakta durabiliyorsan sıkıntı yok. Miroslav Stoch o sene Neymar'ı cukkaladığı gol.
Dünyada birinci ama Türkiye'de ikinci seçiliyor.
Seni s**ekledi üçüncü. <laughs> Alex açıyor ortayı. Stoch gelişini orta sahadan zır koyuyor. Bu gole ben şey demiştim açıkçası. Neden yani birinci oldu demiş. Bugün denemek nasip oldu. Bakalım gerçekten hak etmiş mi o birinciliği Stoch. Çok da severim. Ama şey stoklarımız kalmamış. Ya Alex neredesin abi? Arıyoruz anıyoruz. Kale burada mıydı lan? Sosyal deneyim bu. Ben bilmiyordum. Yolladı. Çok zor. Çok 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 zor. Van Persie de arkadan geliyordu ama bu kadar zor değildi. doksana giriyordu da. Üç parmağım daha kırıldı. Demin ikiyi kırmıştı. Anladın mı Alex'in niye Kadıköy'de heykeli var?
Vur lan vur!
Baksana abi Sto ödüllü golünü başkasına kaptırdı. Semih Şentürk'e kaptırdı. Ananı s***. Sesi duydun mu? Götümden gel. Son abi atamazsam diyeceğim ki Sto cidden başarmış, birinciliği hak etmiş. Ayakkabısından da su içilir.
Ya siktir gel.
O adamın elle tutma şansı da yoktu. Ben ona rağmen atamadım. Futbolculuk gerçekten zormuş. Türk Ligi'nde tabi bu kadar şut atılmıyor. Diyecekler ki bu ülkeden bir hacı geçti. Ona da geleceğim. Neydi ya, bir şey var. Söylemedim hacı. Top nerede? Oo, Beka açılmış.
Dünyanın en iyi falsosu.
Ama Carlos.
Carlos Barthez.
Ha, bu adam Sivasspor'a gitti sonra. <laughs> Sivasspor küçümsemiyorum. Daha iyilerine layık. Carlos ama ya.
Attığı kaleci kim biliyor musun? O zamanın en iyi kalecisi.
Şevçenko.
Hayır. Rafael Barthez.
Şey mi? Akrep.
Kel.
Bunda pek bir şey yok ya. O kadar açılsam ben buradan Tekirdağ vurdum. Geçen Ferit dayım göğüsle <laughs> kontrol etti oradan. Ciddi diyorum. Zahide teyzemler falan hepsi göğüsle kontrol etti. Tam orta sahada. Buraya kadar açılıyorum. Falsoyu sağdan mı veriyordu soldan? Umarım tekte yaparım çünkü bir daha buradan oraya koşmam. Ona <laughs> yoruldu. Adam yarı saha koşmuş. Değmez abi, bir frikik için değmez yani. Sizden var ya keban barajı olmaz. <laughs> Annem içindi bu gol. Falsoyu tam verememiş olabilirim. Ama ben veririm diye bir şey <laughs> iddia etmiyorum. En azından oradan kaleye tutturmam bile bir başarı. Bu da gerçekten hak ediyormuş yani. Tarihe yazılmayı hak eden bir golmüş. Kabul ediyoruz.
Bu adam golü attığında sen yoktun. Kaç yaşında doğdun sen?
doksan sekiz.
doksan sekizde attı o golü. Sen annenden çıktığında o topu sokuyordun.
Tamam ben. <laughs> Hakkını vermiş abi adam. Zaten hepsi hak ediyor da kimisini yapabiliyoruz. Benim yapabildiğimde bence yazılmamalı daha.
Trevera.
Trivela en iyi olduğum desem. Bunda çok iddialıyım. Quaresma. Onunla da gençliğimizde bir otelde <laughs> kalmışlığımız var.
Şarlatanlığın gereği yok.
Ya ben eskiden Trivela ile üst direk vurmuştum. Quaresma'yı etiketledim, dönmedi. Bu kadar egolu bir adam olamaz. Geldi. Gördü. Trivela'ları tehlikeli. Quaresma. Quaresma ayak dışıyla. Gördü. Nasıl vurmuş o adam? O adam böyle vuruyorsa Beşiktaş'tan <laughs> bir daha Beşiktaş'ta gezemeyeceğim. Beşiktaş'ın hakkı nedir biliyor musun? Maradona, Ronaldinho falan. Nasıl yalıyorum Kartal heykelinde dövülmemek için. Beşiktaş seninle ölmek. Quaresma annen dedi. Ah be, çok yaklaştım. Ananı! Aa, doksan direğinden döndü. doksan değil miydi? seksen miydi göremedim. O girseydi var ya, Manchester United ayakkabımdan su içer.
Ya siktir.
Onu yapamazsam bu gece uyuyamam.
Çok şükür. Nasıl attın? Nasıl gidiyor?
Bana küfür ediyor, onu s**erim diyor. Diğer, diğer hadi hızlı. Halı sahacı abi pompalı çekti demek. Abi hep eskileri bulmuşsun ya. Kim?
Hacı.
Nereden tanıdın Hacı olduğunu?
Sol kanattan sağa vuruyor.
Hacı yapar. Hacı mı daha büyük, Alex mi?
Hacı, Hacı tartışma.
Hacı.
Alex'in Dünya Kupası var mı?
Alex diyeni. Bir dakika dinle.
Alex'in Dünya Kupası var mı?
Ama bir şey söyleyeyim, bu haksızlık. Adam Romanya'da doğmuş, <laughs> haksızlık.
Annem Tekirdağlı, Romanya'dan özür dilerim.
Ne alaka?
Romanya.
Çok özür dilerim anne.
Romanya. Romanya. Romanya.
Alex diyenlerin tek sebebi var. Onlar da yaşı yetmiyor.
Vallahi ben bilmem. Hacı'yı hiç izlemedim ama Alex'i izledim. Alex'in bir sözü vardı. Hacı kim Hacı? <laughs> Yok, Hacı'ya da selam olsun, öldü mü?
Daha yaşıyor salak.
Nerede yaşıyor?
Sen Metin Ali Feyyaz'ı biliyor musun?
Bilmez miyim? Üçgen yapıyorlardı. <laughs> Oğlum paslaşıyorlardı, gol atıyor. Metin, Ali Feyyaz. Spiker ol, spiker ol, Hacı.
Hacı!
Şuramda Marshall yazıyor mu? Hacı kaçıyor.
Capone! Hacı gömdü! Hacı! Hacı sol kanattan vuracak mı? Hacı vuruyor!
Alex ne oldu kardeş? Hacı Alex'le hiç oynadı mı ya?
Hacı o şutu çekerken Alex on sekiz U yirmi birdeydi.
U on sekizde miydi Alex?
Evet.
Kanka düzgün konuş, Kadıköy heykelini orada dövmeyelim.
Ciddi mi?
İkisi de efsanedir, ikisine de selam olsun. Çok da umurlarım. Spiker olunca gaza geliyor. Ah Hasan Mustan'ı çağırsaydık.
Hacı! Hacı! Sol kanattan.
Ben topa vurunca testislerimde bir ağrı oluyor, normal mi?
Kalkmıyor.
Hadi başlıyoruz.
Adam gelmiş bana diyor ki kalkmıyor. Sen bir şey <laughs> Galatasaray kızmasın ama oraya atamaz hacı bence. Yenisine geçelim, zorlamıyor.
Hacı binada adam vurmuş.
Övünülecek bir şey mi? Sniper'la milleti bu. Alex'in bir golü.
Alex. Alex vuruyor.
Kanka bu da boş bir adam değilmiş. Hacı diyorsunuz da adam şurada.
Ama
Yapma be abi.
Neyi yapma?
karşıdan doksana vuruyor. Hacı soldan sağa takıyor.
Sağ doksanı vurmuyor.
Sağ doksanın içine vuruyor.
Hay. Şimdi oradan yetmiş girmedi mi o?
Bak şöyle giriyor, tam köşeye giriyor.
Sen bana kaç para vereceksin abi?
Niye vereceğim ben sana?
Golü atarsam De Souza Alex diye bağırın ama lütfen, tek isteğim.
Tamam.
Kendini kaybediyor vururken. Vurduktan sonra şöyle böyle. Alex. O kendini deli yapıyor ya. O ruhla vuracağım. Onun ellerini iyi mi?
Yani böyle geldi.
Falsolu mu geldi? Bak top şöyle gitti. Kocaeli'ne uğradı bir Mete Kuzilere.
Gol gol.
Gol gol.
Girdi bu arada. Direkten girdi.
Yemin et.
Vallahi.
Böyle döne döne girdi. Çekebildim mi? İnanmayacaklar. Çok iyi falso verdi. Aa, doksanların adamıyım. Bazı futbolcular iyi ki ayrılmış ligden. Allah kurtarmış.
Yoksa elimize düşselerdi.
Yaptım ama Alex gibi yapamadım. Alex şu kalenin oradan vuruyor. Oradan vurulur mu? Manyak mısın Alex?
Hakan.
Bunu izlememe gerek bile. Hakan Çalhanoğlu'nun frikini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu golün bir hikayesi var. Hakan Çalhanoğlu'ya kimse inanmıyor. Oradan mı atacaksın lan mal diyorlar. Hakan Çalhanoğlu sinirleniyor.
Jürgen Klopp var kenarda, teknik direktör.
Dur.
Bana
Gel gel anlat bakayım onu. Ben orayı kaçırdım.
teknik direktörün tam ismi Klopp galiba. Kenardan bağırıyor baraj kurdurma diye. Kaleci de kurdurmuyor. Gal evet, gerek yok diyorlar.
Gerek yok diyorlar. Bak dediğim gibi mal bu diyorlar.
Lan ben bağırayım. Bağırayım.
Sırf Türk diye bunu yapamazsınız.
Kalede de Ter Stegen var.
Baraj kurdurmayın.
Onu ya ben istemeden falso veriyorum. Uf! Daha iyi bir gol geliyordu Hakan Çalhanoğlu'ndan. Sıradaki gol. Kim bu, son golümüz mü?
Futbolun tanrıçası.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanka niye atmış ki öyle bir gol? Ne gerek var?
Dandik bir takım atmıyor. İngiltere atıyor.
Bizde de Hamza var.
Ya bir siktir git yarram.
Kaleci açıldığı için, kale boş olduğu için rahat. Aslında zor göründüğüne bakma.
Ben açılmak istemiyorum.
<laughs> Hayır abi, orada açılıyor adam.
Ben ne? Ben gol yemek istemiyorum.
Nasıl yemek istemiyor? Bu kim oldu? Altay mısın sen? Kadın kadındır, Altay da bayındır.
Abi. Kim? İkinci maçtayız. Türkiye ikinci maç gel.
Hollanda olmaz. Çekme yaptı, çekme. Hocam deodorant. Aa, ceza sahası dışında aldı. Hayır hayır hayır, penaltı. Diz kapağım çıktı. O bakka. <laughs> Kendi kaleme gidiyor. Dur. Kaleci gol atamaz, penaltı sev. Arkadaşlar bu pek mümkün gibi değil. Adamda var eşek kadar bu. Adamın bacağı kadarım ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Hepinizin düşündüğünü düşündüm çünkü ben de düşünmüştüm. Ulan bu gollerde ne var, ben de atarım gibisinden. Hem de futbol sever takipçilerim olduğu için böyle bir video çekmek istedim. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
You're gone and I gotta stay all the time.